Gönül severse ferman dinlemiyor. Ee, benim e, YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu yetmiş beş otuz altı kanalıma abone olun. Ee, veya bu videomun altında abone ol yazıyor. Ona tıklayın, abone oluyorsun. Kapılar bir anda. Gönül severse ferman dinlemiyor. Kapılır bir anda, elektrik alır. Kimsin, nerelisin sormadan sever. Yüreğini dinle, aşkına teslim. Gönül severse ferman dinlemiyor. Eğer sevmese kimseyi aldırmıyor. Eğer sevse kimseyi aldırmıyor. Sevmişse, sevmiş ise ölümüne tapıyor. Onsuz duramıyor, döner deliye. Gönül severse ferman dinlemiyor. Gökçeoğlu acı çile çekiyor. Sevda aşk elinde tutmuş yanıyor. Ateşsiz, alevsiz yanar aşkına. Gönül severse ferman dinlemiyor. Bu videomun altında abone ola tıklayın. Abone olun, her video yüklediğimde sizlere geliyor.